Ve maç başladı. İyi seyirler. Orkun Kökçü topu kazanmak için müdahalesini yaptı. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Çerni. Demir Ege. Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor. Gol, gol, gol! Oldukça erken bir gol geldi.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Çok uzun bir süre boyunca tamamen tek başına ilerledi. Savunmayı çaresiz bıraktı ve ardından topu ağlara göndermeyi başardı.
Durum bir sıfır oldu ve santra yapılıyor.
Abdülkadir Ömür.
Svensson. Abdülkadir Ömür. Antalyaspor rakip kaleye yüklenebilir. Önemli bir ani hücum şansı. Bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor. Kısa kullanmak istedi. Son anda bir hata ve top dışarıda. Kale vuruşu.
Tehlike daha da büyümeden top dışarı çıktı.
Svensson. Demir Ege. Çok etkili bir müdahalede bulundu. Van de Streek. Orkun Kökçü. Müdahalesi başarılı ve topu kazanıyor.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. İşte bir şut. Kurtarışını yapıyor ama bu top kalecide kalmıyor. Bu topu iyi kullanamıyorlar.
Beşiktaş baskıyı artırdığı bu bölümde beraberlik golüne epey yaklaştı ama kaleci buna izin vermedi.
Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Savunmanın bir an önce yerleşmesi lazım. Ve büyük fırsat. Ve top ağlarda. Beşiktaş skoru eşitleyen golü buluyor.
Ve bu gol yeniden ekranda. İçeriye kestiği güzel ortayla arkadaşını pozisyona sokuyor. Ardından savunmanın baskısı sürüyor fakat topla buluşan oyuncu zor pozisyona rağmen bitirici vuruşu yapmayı başarıyor. Teknik direktör de kenarda beraberlik golünün sevincini yaşıyor. Takımının mücadelesini takdir ediyor.
Ve durum bir bire geliyor.
Beşiktaş'ın golü dokuz numara Tammy Abraham.
Soner Dikmen. Beşiktaş kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. Tehlikeli olabilecek bir pası önlüyor. Çerni. Sıyrıldı ve fırsat yaratabilir. Rafa Silva. Ve gol! Arka arkaya gelen ikinci gol.
Gole bir kez daha bakalım. İlk pozisyonda bir rakibini çalımlayan oyuncu tehlikeyi iyice büyütüyor. Daha sonra topla buluşan oyuncuysa kalecinin dibinden gayet rahat bir vuruşla golünü atıyor.
Beşiktaş'ın golü yirmi yedi numara Rafa Silva.
Santral oyun tekrar başlıyor. Antalyaspor bir gol geriden gelmeye çalışacak. Savunmada başarılı bir müdahaleyle topu kapıyor. Bir şut ve bu şuta izin vermiyor. Ve top dışarıda taç. Beşiktaş kullanacak. Rashica. Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. Topu yakın direğe gönderiyor. Beşiktaş farkı ikiye çıkarmak için yükleniyor. Korner kullanacaklar.
İçerideki takım arkadaşlarını düşündü. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Maçın ilk kırk beş dakikasında gayet iyi bir oyun sergileyerek beğeni topladı.
İlk yarıda gayet etkili bir hücum performansı sergiledi ve takımını öne geçiren golü attı. İkinci yarıda da bu çizgisini koruyacak mı bakalım.
Ve mücadelenin ikinci kırk beş dakikası başlıyor. Beşiktaş ilk yarıda iyi bir performans sergiledi ve bir gol farklı önde. Orkun Kökçü orta seçeneğini değerlendirebilir. Ceza sahası içinde son derece soğukkanlı. Antalyaspor kanattaki boşluktan ilerleme çabasında. Baskı vardı ve kaleci topu kontrolüne aldı. Orkun Kökçü, Demir Ege. Antalyaspor top kaybı yapıyor. Hakem oyunu durdurdu ve Antalyaspor'a serbest vuruşu verdi. Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi. Şutun gitmesine izin vermiyor. Rafa rakip kaleye doğru mesafe kat ediyor. Yerinde müdahale. Atağı sona erdiriyor. Rakibin baskısı yavaş yavaş artıyor.
Seyircilerimizin dikkatine. Sahaya lazer tutulması yasaktır.
Beşiktaş rakip alanda pozisyon yaratmak istiyor.
Kurallara uyduğunuz için teşekkür ederiz.
Takım arkadaşlarının orta beklentisi. Ve savunmayı geçemiyor. Top uzaklaştırılıyor.
Bu pozisyon nasıl gol olmadı? İnanılmaz bir savunma hamlesi.
Etrafında pas opsiyonları var. İçe kat ederek fırsat yaratmak istiyor. Kaleci topu elleriyle kontrol ediyor.
Antalyaspor beraberlik golünü bulmak istiyorsa elini çabuk tutmak zorunda. Taraftarlar da bunun bilincinde olduğu için desteğini iyice artırdı.
Orkun Kökçü topu rakibe kaptırmadan sürenin akmasını istiyorlar. Kritik bir pas gönderiyor. Rafa golü atacak mı? Ve bu müdahaleyle tehlikenin büyümesini engelliyor. Abdülkadir Ömür. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Beraberlik golü olabilir. Ve skoru dengeledi. Bu kritik golle takımının rüzgarı arkasına almasını sağlayabilir.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor. Skoru eşitleyen golün ardından teknik direktör de bir nebze rahatladı. Bir anda maça ortak oldular.
Ve bu gol skora yeniden dengeyi getiriyor.
Antalyaspor'un golü.
Demir Ege, Svensson. Mücadelenin sonuna doğru Beşiktaş galibiyet için yükleniyor. Etkili bir müdahale geliyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Topun önüne geçti ve tehlikeli giden şutu kesti. Maçın duraklama süresi bir dakika olarak topu kazandı. Bir anda atak fırsatı yakaladı. Tehlike geçmiş değil. Ve top ağlarda gol! Mücadelenin son bölümünde öne geçtiler. Bakalım skoru koruyabilecekler mi?
Evet, şimdi golü bir kez daha izliyoruz. Bazen takımlar çareyi topu şişirmekte bulabiliyor. Bu örnekte de gayet etkili olduğunu görüyoruz ve işte gol.
Beşiktaş'ın golü.
Ve hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çalıyor. Beşiktaş galibiyete ulaşıyor.
Son derece çekişmeli geçen bir mücadele izledik. Rakiplerini bir gol farkla yenmeyi başardılar.
Rafa bugünkü performansıyla hem taraftarın hem de teknik direktörünün beğenisini topladı.
Açıkçası bugün kendisinden isteneni verdiğini düşünüyorum. Hem gol hem de galibiyet sevinci yaşıyor. Bir futbolcu daha ne ister ki?